Bazen her şey üstüne üstüne gelir. Ne yaparsan yap, olmuyormuş gibi. Sanki dünya herkese biraz adil ama sana değilmiş gibi hissedersin. Umut etmek bile yorucu gelir. Güldüğün anlar bile bir yabancı gibi uzaktan bakar sana. Belki çok savaştın, belki çok sustun, belki de artık dayanamıyorum deme noktasına geldin. Ama dur, bir saniye dur. Her güçlü insan bir dönem kırılmış insandır. Ve o yüzden senin yorgunluğun zayıflık değil. Bu, ayakta kalmak için gösterdiğin çabanın izidir. İçindeki sesi duymaya çalış. O sana hala devam et diyor. Çünkü bu bir son değil. Sadece yavaşladığın bir an. Sen varsın ve bu en büyük başlangıç. Çünkü hala buradasın ve hala nefes alıyorsun. Bu, güçlü olduğunun en sessiz ama en net kanıtı.